Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız. Bugün size yeni güncellemeyi göstereceğim. Yeni güncellemede çok şeyler değişti arkadaşlar. Mesela örnek hareketler buradan göstereyim. Bak şöyle yan falan geldi arkadaşlar. Yana zıpla oldu. Veya artık şöyle şöyle duvarlar tutunabiliyor. Yeni özellikler geldi. Ondan sonra yeni giysiler falan geldi. Çiçek yelesi, ka- kağıt torba, küpe, müpe, maden şapkası, böyle değişik şeyler geldi arkadaşlar. Ondan sonra şurada partileri var. En çok sorduğum sorulan bir şey olarak partiye nasıl katılır? İlk önce arkadaşınızın dünyasına katılacak, katılacaksınız. Yeni bir parti oluştur diyecek arkadaşınız. İnternet falan geldi sonra. Şu, şu yan kısımda çok oyunculu modun çok çok yazısının altında kod olacak. Oraya veya siz mesela şöyle kafadan salladım mesela. Ben orada kod yazacak veya siz yapacaksınız. Siz yeni parti oluştur. Arkadaşlarınız oradan yapacak. Ve tabi buradan da çıkıyorsunuz. Sonra iki macera, bir macera başlıyor falan diyor. Yeni emojiler falan geldi. Buraya favori seçebiliyorsun. Türkçe, beta sürümü değil artık. İsteyen herkes yükleyebiliyor. Böyle. Ama bunlar artık bedavaya gelmiyor. Bedavaya gelmiyor derken bunları şimdi oyunda bulmanız lazım. Bir de Bimotep çölündeki bir şey göstereceğim mesela. Hadi hadi hadi. Hı. Oğlum sus ya, sıçra. Şimdi gidelim A T V'mize. Yeni yeni oyunlar çok kolay. Şimdi size şuradaki şifreyi de göstereceğim. Kar Vadisi'nin gittiği yerini de göstereceğim. Şimdi burada bu ya. Şimdi şurada kuş değil de bu büyük kanatlı değil. Şu ince kanatlı, altına da böcek yapacaksınız. Buradakiler düğmeler yok oluyor. Orası açılıyor. Göz çıkıyor oradan. Daha bir sürü yeni şeyler falan geldi. Anahtarların renkleri falan değişti. Bir şeyler oldu. Mesela beta sürümündeyken herhangi bir kişiyle konuşurken İngilizceydi, artık Türkçe çevirmişler. Nasıl yaptılar bilmiyorum. Veya herkes kendi diline göre dinliyordu. Şöyle çıkalım. Çıkamadım ya.
Hı. Arkadan sesler geliyor ama ben Halbuki bir yerdeyim. Neyse şuradan bir yapalım. Geçelim. Buradan yere düşüyoruz ve derdime derman, süper derman. Şöyle şöyle devam. Devam. Böyle yerler falan var arkadaşlar. Bunlar böyle çıkıyorsunuz. Inverter becerilerini falan da test etmiş oluyorsunuz burada. Ondan sonra yan yan böyle tutuna tutuna geçiyorsunuz. Burada böyle yerler falan var. Yeni kutular falan var. Emoji kutuları. Onları toplayabiliyorsunuz. Bir de burada sekiz yazıyor. Bir tane bulamadım herhalde. Çünkü bir de biraz bunda emoji çıkıyor. Emojilerin hepsi toplandığında da emoji değil de yeni gelen güncellemede yeni kış kum gibi kum kum gelmek için fırtına geliyor gibi böyle değişik şeyler geliyor. Ondan sonra böyle oluyor. üç, iki, bir, tamam. Tutun. Geçelim bakalım. Şöyle sizi dolaştırayım, göstereyim. Bir de artık normal, sadece normal indirdiğinizde oluyorlar. Normal güncel kısmı var. Mesela burada bir emoji var. Bunu ben açmadım. Oyun her şeyde de artık kendisi iki tane açıyor da. Şu bir de kusma emojisini. Bak böyle kafa falan çıkıyor. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani niye böyle düşünce konuşamıyorum ya. Böyle açılıyor yerler. Neyse bu kadar yeter. Diğerlerinde başka bir şeyler falan gösteririm. Başka videolarda. İnşallah sesim tam çıkıyordur. Beşinci dakika olmuş. Şimdi tamam, ay köyüne geri dön. Oradan şimdi Kar Vadisi'ni göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bunu bir de şöyle mistik dansımızı yapalım. <laughs> Çok iyi. Arkadaşlar bu arada canlı videomu beğenip abone olursanız canlı yayın falan açarım. Canlı yayınlarda da beraber oynarız.
Arkadaşlar sizinki normalse emoji yeri falan yoksa güncel değildir demektir. Bunu silin, ondan sonra güncel değilse silin. Ondan sonra yeniden yükleyin. Ancak arkadaşlar o piramit yeri falan bura açılması için nedenini sormayın. Çünkü oraları açmak için oyunu bitirmeniz gerekiyor. Hem de on iki, on iki dakika, en fazla on iki dakikada. Değişik değişik yerler var. Hadi becerebilirim. Bunu yaptım. Abi yapamadım. Lan yapamadım lan. Lan! Nasıl yapamıyorum? Neyse. Böyle geliyor. Bunlar İngilizce için saçma bir şeyler diyor. Gayet saçma bir şeyler böyle diyor işte. Şöyle yapalım. Arkadaşlar beta sürümündeyseniz e, aynı beta sürümünde olmanız lazım. Beta sürümünde değilim ben. O yüzden siz bir beta sürümünde yüklemeniz lazım. Ondan sonra da normal yüklemeniz lazım. Normal yükleyince zaten demiştim ben. Burada falan geliyor böyle. Birazdan gördüm. Başka üçgen, daire, kare. Üçgen, daire, kare. Üçgen, daire, üçgen, daire. Bir de kare kaldı, o da şurada. Evet. Böyle oluyor işte. Ha, oldu. Mesela şuna bastınız. Gidiyor hepsi. Bir gitsin, şuradaki yer açılacak. Şimdi şuradan şurada yukarı çıkma yeri var. Oradan da çıkabilirsiniz. Ve buradan işte bir şeyler falan yapabilirsiniz. Burada dev Mahmut'umuz var. Mahmut demiyorum. İsmi Mahmut olanlar alınmasın. Biz böyle Mahmut diyoruz ama. Hadi. Ha, yukarıda bir tane sandık falan var. Oralar var. Şuralarda bunun kafasından sekerek oralardaki düğmeleri açacaksınız. Buralar yavaş yavaş çıkacak arkadaşlar. Ondan sonra da Oluyor işte. Şöyle. Arkadaşlar artık part ikide yapalım. Part iki içinde like falan gerekmez. Ama ama like atmanızı isterim, atmazsanız da e, hakkınızı helal olsun yani. Bu kadar göstereyim arkadaşlar bu videoda. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.